Robotik artroplasti ya da daha doğru tanımıyla robot yardımlı diz veya kalça protezi cerrahisi hastanın kendi anatomisini daha iyi anlamamızı sağlayan bir protez cerrahisi türü. Hastanın bir tomografi üzerinden sisteme yüklenen görüntüleri robotun kendi bilgisayar programı sayesinde işlenerek hastaya en uygun açılarda protezin yerleştirilmesini sağlıyor. Hastanın deformiteleri ve bağ dengesi yapılacak kemik kesilerden planlandığı ve yumuşak dokunun çok daha az yıpratılmasından dolayı bir kere hastanın ameliyat sonrası ağrısının çok daha az ve rehabilitasyonun biraz daha kolay olduğunu bildiren elimizde yayınlar mevcut. Bununla birlikte protezin doğru şekilde ve doğru açılarla daha net şekilde yerleştirilmesi bize protezin muhtemelen uzun dönem sağ kalımında da, yani daha uzun süre dayanmanda da bir takım faydalar sağlayacaktır. Robotik cerrahinin daha yeni bir teknoloji olmasından dolayı elimizde daha 10 yıllık ya da 20 yıllık veriler yok. Ancak doğru açılarla protezin yerleştirilmesi, kalçada hastaların çıkık riskinin daha az olmasına, ekstremite boy eşitsizliğinin daha az olmasına, daha az yumuşak doku zararı vermek açısından yumuşak dokunun daha az ağrı çekmesine sebep olmakta. Ve diğer taraftan diz protezinde özellikle bağ dengesinin daha iyi korunmasına sebep olduğu için uzun vadede bu protezlerin sağ kalımlarının daha iyi olacağını öngörüyoruz. Ama bunun için gerçekten 5 yıllık, başta 5 yıllık olmak üzere 10 yıllık ve 20 yıllık sonuçların elimizde olması oldukça önemli olacak.